Narin Güran cinayeti davasında dört yıl altı ay hapis cezası alan Nevzat Bahtiyar için Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti. Şimdi gerekçeli kararın ardından başsavcılık Nevzat'a verilen cezayı yetersiz bulup itiraz etti.
Battaniyeyi açtınız.
Battaniyeyi açtı.
Tamam, battaniyeyi o açtı.
Açtı. Ben de torbayı getirdim.
Suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan ceza aldı.
Böyle battaniyenin içinde sadece kış kıyafetlerinde duruyordu. Başka bir şey yok değil mi?
Savcılık, Nevzat Bahtiyar'a verilen ceza için istinaf başvurusu yaptı.
Seni orada görmüş olabilir aracınla geçerken.
Çuvala peki burada mı koydunuz?
Evet, şöyle.
Burada koydun. O yardım etti mi?
Siz burada
Evet.
Diyarbakır'da öldürülen, cesedi dere yatağına saklanan sekiz yaşındaki Narin Güran davası karara bağlandı ama sorular hala yanıt bulmadı. Mahkeme Narin'i amcası, annesi ve abisinin birlikte öldürdüğüne hükmetti. Üç sanık ağırlaştırılmış müebbet aldı. Narin'in cesedini dereye sakladığını kabul eden Nevzat Bahtiyar'a ise sadece suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan dört yıl altı ay ceza verildi.
Nereye, nasıl gittin? Hadi bize.
Tamam da şimdi duramıyorsun ayakta.
Evet, bu şekil.
Çocuğun, çocuk var kucağında. Nasıl yaptın bu işi?
Mahkemenin gerekçeli kararını açıklamasının ardından Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı itiraz dilekçesi hazırladı.
Göster bize nereye göster. Ne yaptın? Nasıl yaptın?
Verilen ceza mütalaya aykırı olduğu için istinaf başvurusu yapıldı.
Ne yaptın? Anlat bize orada. Detay ver.
Buraya bıraktım.
He.
Nevzat Bahtiyar'ın da ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılması istendi.
Nereye, nasıl gittin? Hadi bize bir göster bakalım.
Amca Salim, anne Yüksel ve abi Enes Güran'ın avukatlarının da verilen ağırlaştırılmış müebbet cezaya itirazı bekleniyor. İtirazlar tamamlandıktan sonra dosya Bölge Adliye Mahkemesi'ne gönderilecek.
Böyle getirdim, böyle.
Göster bize nereye gösterdin?